Ama çok iyi mesela. İşte bu balığın deri şekli, burada boylanma, boylanması, yumurtalı yumurtası. Balık buraya geldikten sonra burada bir boylamasını yapıyoruz. Yumurtalı yumurtası böyle o şekilde bir tuz gibi bir karabiber gibi çekerek bir var arkadaşlar. Şimdi Muğla Üniversitesi ile e, Su Ürünleri Fakültesi ile ortak bir çalışmamız var. Yengeç kabuğu ve balık pulundan jelatin üretimi ile ilgili bir projemiz var. Onun çalışmasını yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde onu da bir e, sonuçlandırırız, devreye sokarız. O da değerlendirmiş olur. Gerçekten çok önemli bir ürün. Yengeç kabuğu. Ee, biz de hala tutup atıyoruz bir kenara. Ee, tabii bilen hocalarımızın, onlar yapıyor çalışmalarını, teknik çalışmalarını. Biz de diğer kısımdaki çalışmalarını devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde e, sonuçlandırmış olacağız.
Bunlar e, bizim e, balık pulu ve e, balık derisinden ürettiğimiz e, jelatinler. E, yaprak şeklinde. E, zaten ülkede de e, yaprak jelatin çok fazla e, kullanılıyor. E, bunlar genel anlamda gıda sektöründe, pastacılıkta e, çok fazla e, kullanılan ürünler. E, bunların dışında tabii kozmetik, ilaç sektöründe de kullanıl- e, kullanıldığı söyleniyor. E, balık pulu ve e, balık derisi zaten baktığımızda renkler de farklı. Balık pulu biraz daha açık renkli. E, balık derisinden elde edilen e, jelatin biraz daha koyu e, bir renge sahip. E, bu da yine e, balık e, jelatini gibi yüzde doksan altı doksan altı protein içeren kollajen. Bu e, günümüzde de çok yaygın, yani e, kullanılan bir ürün. Biz bunu balık e, pullarından, balık derisinden, kemiklerinden elde edebiliyoruz. E, DALKO e, Su Ürünleri Kooperatif ile ilgili e, birkaç e, projeyle birlikte e, çalışmalarda bulunduk. E, buradaki amacımız e, Burada çıkan yan ürünlerin e, çevreye olan e, zararlarını e, bertaraf etmek amacıyla e, bu ürünleri ekonomik anlamda e, ülke ekonomisine katkı sağlayacak e, biyomateryal ürünler elde etmek. Bunlar da işte jelatin dediğimiz e, kitosan, yine kabuklardan elde edilen e, kitin kitosan e, e, ürünü e, ve e, kollajen. E, bu üç ürün üzerinde biz e, farklı çalışmalarda bulunduk. Tabii burada genel anlamda dalko, e, kefal ve e, yengeç, yani mavi yengeç dediğimiz kabuklu ürünlerini burada işleyip e, satışa sunuyor. Buradan çıkan işte e, kefallerden balık pulu ve balık derisini değerlendirerek laboratuvar ölçekli kollajen, e, jelatin üretimi gerçekleştirdik. Amacımız ülke ekonomisine e, bir e, ürün e, ortaya koymak, yerli bir ürün olsun. E, jelatin dediğimiz zaman, jelatin normalde dünya çapında e, domuzlardan elde edilen ve ticari olarak e, farklı ülkelere satılan bir ürün. Ha, biz ülke olarak, İslami olarak tabii e, domuz ürünlerine bir şeyimiz olduğu için e, genelde helal gıda e, kapsamında jelatin e, üretelim dedik. Yani hem ülkemiz için hem de diğer farklı e, domuz e, ürünü tüketmeyen ülkeler için bir e, alternatif oluşsun. E, jelatini e, ürettik, e, kollajeni ürettik, işte e, kabuklu ürünlerden kitin, kitosan ürettik. Bunlarla ilgili e, ticari ürünlerle eşdeğerliliğine baktık. Farklı analizlerle bunları ortaya koyduk ve e, ticari olan bir ürüne eşdeğer yeni biyomateryaller üretmeyi e, başardık aslında. E, tabii bunlarla ilgili farklı çalışmalar var ama ticari boyuta ulaşmıyor bu çalışmalar. Yani ülke ekonomisine katkı sağlayacak boyuta ulaşmıyor. E, bunun için de e, tabii e, desteklerin olması gerekiyor. Firmaların bu konuda e, öncü olması gerekiyor. E, biz hani onlara ürün üretiyoruz ama onların da bu konuda bir adım atıp e, bunu ticari artık satış e, aşamasına getirip, pazarlama aşamasına getirip ülke ekonomisine de büyük bir katkı sağlaması e, bekleniyor. E, tabii ürettiğimiz ürünler e, birçok alanda kullanılıyor. Yani ülkede baktığımızda bir jelatinden bahsediyoruz. Ülkenin jelatin e, tüketimi on beş bin ton. Bir e, Türkiye açısından bizim ürettiğimiz ürün üç bin ton. üç bin üç bin beş yüz ton. Sadece burada bir firma, bildiğim kadarıyla Balıkesir'de bir firma jelatin üretimi gerçekleştiriyor. Ee, onun dışında o da sığırdan, yani balık e, ürünlerinden değil. Tabii biz Su Ürünleri Fakültesi olarak amacımız su ürünleri yan ürünlerinin e, ekonomiye kat, e, değer, katma değer sağlaması. Bunlardan da çok e, kaliteli e, ham materyaller e, ortaya konulabiliyor. Kitosanın maliyeti çok yüksek. Yani e, yüz gramı e, belki e, iki yüz üç yüz doların üstünde.
Ve biz bunu çalışmalar için bile olsa dışarıdan e, temin etmek zorundayız. Yani bunu kendimiz ürettiğimiz zaman bunun önüne geçeceğiz. Yani hem ülke ekonomisine büyük katkılar sağlayacağız, hem de artık ürünümüzü kendi ürünümüz olarak kullanacağız.